Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Bu videomuz Midas Menkul sponsorluğunda gerçekleşmektedir. Sponsorumun yani Midas'ın uygulamasını indirmek isterseniz aşağıda açıklamalarda linki bulunuyor. Şimdi bugünkü videomuzda e, Midas üzerinden yatırım yapabileceğiniz Amerika e, borsasından satılan bir takım fonlardan bahsedeceğim. Faiz hassasiyetim var diyenler için şeriata uyumlu fonlardan bahsedeceğim. Şimdi bir kere e, neden Amerika'ya yatırım yapmalıyız onu anlatayım. Bir kere vademiz e, bizim emeklilik olmalı. Uzun vadeyi düşünmeliyiz. Çünkü hem dünyada hem ülkemizde emeklilik sistemleri çöküyor. Bizde zaten çok kötü bir durumda. on dört on beş bin lirayla insanların geçinmesi e, çok zor ve inanın bundan yirmi sene sonra daha da kötü olacak. Çünkü emeklilik sistemi çok kötüye gitmiş durumda. Ee, bu durumda sizin kendiniz bir şeyler yapmanız lazım. Türkiye'de bir bireysel emeklilik sistemi var ama evlere şenlik bir sistem bu. Sizden daha ziyade başkalarını kazandırıyor. Yani sizin kazanmanız bu sistemde çok zor. Her ne kadar devlet katkısı falan da olsa da. Şimdi o yüzden yurt dışı yatırımlara bakmamız gerekiyor. Çünkü uzun vadede kazandıran şey yurt dışındaki hisse senetleri. Çünkü o şirketler çok büyüyorlar. Uzun vadede işte iki bin yılında neyse şimdi yirmi beş sene geçiyor aradan. iki bin yirmi beş yılında da Borsa İstanbul'da endeks aynı o seviyede, bazı hisseler daha farklı getirmiş olabilir. Son beş senede endeks dipte olduğu için oradan gelen e, o zamanlarda yatırım yapanlar çok iyi kazandılar. E, ve hep böyle devam edeceği zannediyor. Bir halka arz furyası oldu. Halka arzlardan alan yatırım fonları halka arz furyasında ne, hangi halka arz olsa işte yüzde yüz gidiyor bilmem ne gidiyor gibi işler olduğu için e, onlar da kazandılar e, ve siz de hep böyle devam edecek zannediyorsunuz. Bu böyle devam etmeyecek. Yurt dışı yatırımlar yapmak lazım. Bunu yaparken de faiz hassasiyetim var. Ben de yatırım yapmak istiyorum ama sizin dediğiniz şeyi alamam diyen çok kişi çıktı. Mesela ben diyorum ki insanlara S and P beş yüz alın. O da diyor ki S and P beş yüz bana uymuyor. Neden uymuyor S and P beş yüz? Çünkü bunun içerisinde e, Visa var, Mastercard var, Goldman Sachs var, J P Morgan var. Hepsi bunların faizle iş yapan şeylerdir. Şunu da açayım. Evet, hepsi bunların faizle iş yapan şeylerdir. Benim faiz hassasiyetim var. Olay sadece faiz hassasiyeti de değil aslında. Ee, burada şeriata uyumluluk da önemli. Bu şekilde Amerika'da yapılmış çalışmalar var. Şeriata uyumlu hisseler, şeriata uyumlu hisselerden oluşan endeksler var. Bunlardan bir tanesini daha önce sizlere anlatmıştım. Bugün başka alternatifler de var. Onlardan da bahsedeceğiz. Ee, şu şekilde. Ama önce Sponsorumuzun hazırlamış olduğu bir e, videomuz var. Burada bakın Midas uygulamasına giriyorsunuz ve bu Midas uygulamasına girince e, buradan koleksiyonlar var. Borsa fonları E T F'lere tıklıyorsunuz. Oraya tıklayınca e, borsa katılım fonları da var bunun içerisinde. Bakın şimdi burada dur, e, neyse bunu geçelim. Yani bu fonlar e, borsa yatırım fonu olduğu için bizdeki TEFAS fonları gibi değil, gördüğünüz fiyattan alıp satabiliyorsunuz. Yani bugün emri verdim, akşamına oluştu, e, e, akşamına gerçekleşti gibi değil. Şimdi burada size e, yedi tane fon e, sunuluyor. yedi fon. Bunlardan da S P U S, S and P beş yüzü biliyorsunuz zaten, daha önceden anlatmıştım. Şimdi gelin bunlara bir bakalım. Şimdi E T F D B yani E T F D B nokta com'a giriyorum ee, ve orada da bu fonları araştırabiliyorum. Şimdi S and P beş yüz Sharia Industry Exclusions E T F bu. Bakın bu şu demek. Bur-, burada bir, e, şeriata uygun olan sadece S and P beş yüz, e, hisselerinden oluşuyor bu fon ve bu pasif fondur. Bunu da yeri geldiği için söyleyeyim. Pasif fon belli bir endeksi takip ediyor ve o endeksi takip ettiği için de işte önce şu şirketi mi alsın, bunu mu satsın, bilmem ne yapsın gibi bir iş yok fon yöneticisinde. Uzun vadede pasif fonların daha iyi, e, pasif yönetilen fonların daha iyi avantajlı olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle ki S and P beş yüz özelinde konuşacak olursak bir yıl içerisinde S and P beş yüz endeksini fon yöneticilerin yüzde kırkı, bazı, bazı yıllar daha bile fazlası yenebiliyor. Ama on yıllık performansa bakıldığında yüzde seksen dokuzu endeksin altında getiri, e, sağlıyor ve üstelik de bir sürü de fon yönetim ücreti kesiyorlar sizden ve kötü oluyor yani. Onun yerine zaten yönetim ücretlerine düşünecek olursanız aslında sadece endeks fonunu aldığınızda yüzde doksan doksan beşinden daha iyi oluyorsunuz. O yüzde beşi de bulmaya çalışmayın. Hisse senedi de tek tek uğraşmayın. Bunlar, e, çok iyi şeyler bence. Uygun bu tip şeyler için. Şimdi bu S P U S'i aldık. Bunun içerisinde neler var?
Holdings. Bakın olan şeyler Microsoft, Apple, Nvidia, Amazon, Meta, Alphabet, işte Broadcom, Tesla, Eli Lilly, teknoloji şirketleri de var içerisinde. S and P beş yüzdeki diğer işte Procter and Gamble, Johnson and Johnson, Home Depot falan gibi şeyler de var. S and P beş yüz hepsinden ortaya karışık bir şey. Ee, ve güzel. Sadece bu bile tek başına yatırım yapmaya uygun bir şeydir. Şimdi diğer, e, bununla ilgili mesela daha fazla bilgi almak istiyorsanız şöyle Yahoo Finance'e gelebilirsiniz. Yahoo Finance'e geliyorsunuz. S P U S buraya yazıyorsunuz. Bakın bu konuyla ilgili şeyler burada çıkıyor. Hatta burada Holdings dediğimizde içinde neler var? Deminki şeyler işte burada çıktı. Sektör ağırlıkları vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Gayet güzel. Diğer şey helal. Ee, helale bakalım şimdi. Şimdi helal e, Vahid F T S E U S A Sharia E T F. Vahid'in Vahid şirketinin E T F'leri bunlar. Onların da iki tane var E T F'i. Biri helal, diğeri U M A. Bakın bunlarda ne kadar e, fonun büyüklüğünü gösteriyor. dört yüz doksan bir milyon dolarlıkmış bir fon. Öbürküsü yüz seksen, yüz sekiz milyon dolarlık fon. Ee, şimdi helale bakalım. Helalin içinde neler var? Gene Microsoft, Apple, Meta, Google, işte Exxon, Tesla falan bir takım şeyler var. Gene Amerika'daki şeyler. Bakın buradan rapor indir dediğiniz zaman burada da işte ne kadar getirisi var falan gibi şeyler yazıyor. Helal bunun adı. Ee, siz bunu helali mi alayım yoksa işte S P U S'i mi alayım diyebilirsiniz. Onun da karşılaştırmasını gelip e, bu şeyden de yapabiliyorsunuz. TradingView'dan yapabilirsiniz. Mesela S P U S şu anda e, açık bende. Helalle karşılaştırayım. Helalle karşılaştırayım. E, helal kırmızı, S P U S siyah. Şöyle Evet, S P U S şöyle iki bin yirmiden beri baktığımızda biraz daha iyi helale göre bir fon. Belirli zamanlarda değişebilir ama genel anlamıyla S P U S daha iyi gözüküyor burada. Peki biz devam edelim. Başka ne var? Helal var, S P U S var. S P S K. Sukuk bu. Ee, bu benim çok tercih ettiğim bir şey değildir. Yani siz sukuk yatırımı yapacaksanız, size bir yapmak istiyorsanız e, fon sunuyor. Burada da işte hangi sukuklar var içerisinde onlardan bahsetmiş. Çok ilginç değil. Sukuk yatırımı yapmak isteyen Türkiye'de de yapabilir. Ee, bizde de var katılım bankalarının sukukları. Onlardan alıp tutabilir. O yüzden bunun üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Bunu tavsiye etmem zaten. S P R E var. Bakın bu, bu da e, bu da gayrimenkul yatırım ortaklıklarına yatırım yapıyor. Gayrimenkul e, yatırımı işte şöyle bakıldığında burada da şirketler anlatılmış. E, ama şöyle daha güzel. yüzde seksen dört Amerika, yüzde on dörde yakın Avustralya, Türkiye'de var. yüzde birden daha az. yüzde birden daha az e, burada başka ülkelerde var. İşte Malezya var, Endone-, e, Filipinler var gibi böyle şeyler var. İşte Malezya var, Filipinler, Tayland çok çok az. Böyle yani çok da böyle enteresan bir tarafı yok bence gayrimenkul yatırımının. Yani gayrimenkul yatırımı e, iyi bir yatırım emekliliğiniz için ama siz gayrimenkul yatırımı yapacaksanız paranız da varsa ister Türkiye'de ister benim tavsiye ettiğim Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Dubai'de yapabilirsiniz. Kuzey Kıbrıs'ta yapabilirsiniz. Bunun için böyle bir fon almaya gerek yok. Yani çok anlamlı değil sukuk veya gayrimenkul yatırımı yapmak için bu fonları kullanmak. Ama e, yani olanların hepsi Midas'ta bulunuyor, görüyorsunuz. Şu S P T E, buna bakalım. Bu biraz daha enteresan bence. Çünkü bu global teknoloji. Şimdi burada e, S P T E global teknoloji, teknoloji hisselerine yatırım yapıyor ama Sharia portfolyo yapmış bunu da. E, Ama dünyada, yani burada Microsoft da var, Nvidia, Apple'da var, Tayvan'da var. Yani S A P'de var, işte A S M L'de var, Tokyo Electron var falan. Yani e, böyle dünyadaki teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor. Mesela bu enteresan olabilir. Nasıl enteresan olabilir? Hani şöyle denir Amerika'da. Sadece Amerikan hisselerine yatırım yapmayın. Dünyadaki hisselere de yatırım yapın. E, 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 ama ben teknoloji özelinde bu yatırım yapmak istiyorum diyorsanız hem de gelişmiş ülkelerin ülkesine yatırım yapacaksınız. Yani gelişmek, bizim gibi gelişmekte olan ülke pazarlarındaki teknoloji şirketine değil, gelişmiş ülkelerdeki e, şeylere yatırım yapacağım. Xiaomi de var mesela burada. Ama e, helal olacak. Yani şeriata uygun olacak bunlar dediğiniz zaman bu fon ilginç olabilir o zaman. E, bu fon ilginç olabilir. E, evet. Şöyle tekrardan açayım. Sharia Portfolio dedik. Sharia Portfolio'da bir tane daha fonumuz var. Ama ilginç olabilir dedim. Fakat bu fon küçük bir fon. kırk üç milyon dolarlık bir fon. Bir tane daha var. O da kırk bir milyon dolarken bunlar küçük fonlar. Ama var yani bahsedelim. Diğer fon e, zaten S P W O. O da zaten Midas'ın size sunduğu listedeki fonlardan bir tanesi. Burada Amerika hariç dünya fonu bu. Burada bakın Tayvan, işte Nestle, A S M L, S A P, AstraZeneca, Roche, Novartis, Xiaomi, Novo Nordisk falan. Amerika dışı e, helal şirketler, şeriata uygun şirketler fonu. Küçük bir fon. Burada da çok enteresan bir şeyler bence yok. Son şey Umma'ydı. Umma, e, Umma da demin söylemiştik Vahit e, listesinde. O da küçük, yüz sekiz milyon dolarlık bir fon. yüz sekiz milyon küçük değil ama e, küçük denebilir. E, holding'e baktığınız zaman e, global, pardon şeye baktık. Umma, evet. E, World E T F bu. Dünya dünyaya yatırım yapıyor Umma. E, ve holding'e baktığım zaman işte Tayvan, Nestle, A S M L, Roche, Novartis bunlar var. Ee, Samsung.
Bunlar görünüyor. Umma hakkında şöyle bir şeyini indirdiğimizde aktif bir fon olduğunu görüyorsunuz. Amerika hariç dünyaya yatırım yapıyor. Amerika hariç dünya yapıyor ve aktif e, yatırım yapıyor. Dolayısıyla S P U S aslında bunların içerisinde en uygun olanı gibi görünüyor bence. Başka şeyler de var dediğim gibi ama hiçbiri S P U S gibi değil. Burada da e, Midas uygulamasında bunların analizlerinin de yapılabileceğinden bahsedilmiş. E, arkadaşlar işte e, şeyi eklediler. Mum grafikleri eklediler. E, diğer analiz özelliklerini de eklediler. Fon giriş çıkışlarını da burada görebiliyorsunuz. VettaFi'de e, gayet bence güzel bilgi veren bir şey bu VettaFi. S P U S'de dokuz yüz yetmiş beş milyon dolarlık e, bir fon, yani bir milyar dolara yakın, bu düşmüş halidir. Yani dolayısıyla yatırım için çok daha uygun görünüyor diğerlerine göre. Şimdi e, o zaman toparlayacak olursak, yani arkadaşlar <coughs> burada sizler için bir liste oluşturmuşlar. Fakat bu listelere bakıldığında yani bence S P U S tek başına yeterli. Çünkü diğer fonlar da biraz küçük, E T F'de olsa bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi hazır Amerika düştü. Yatırım yapmak için güzel bir zaman. Nasıl yatırım yapabilirsiniz? Midas uygulamasını e, indirerek yatırım yapacaksınız. Aşağıda zaten cep telefonundan girdiyseniz aşağıda açıklamalarda Midas uygulaması e, Midas uygulamasının linki var. Ona tıklayarak gidip hemen kolaylıkla uygulamayı indirip üye olabilirsiniz. Yani kayıt olabilirsiniz. Şöyle ki ben Midas'ta görüşmeye gittiğim zaman yanımda işte belgelerim falan da vardı. Dedim ki ben gelmişken burada bir hesap açayım. Kendim de bir deneyeyim. Kendim bir şey alayım. Ee, ondan sonra insanlara diyeyim ki bak Midas kullanarak almak kolay ya da zor. Bir kendim göreyim dedim. Nereyi de imzalayacağız? Hangi formu, formu dolduracağız? Burada öyle bir şey yok dediler. Nasıl yani yok? Bu, siz bu uygulamayı indiriyorsunuz. Oradaki adımları takip ediyorsunuz. Ondan sonra da oluyor işte, yani kayıt oluyorsunuz.
E tamam dedim ben de o zaman. Madem öyle ben de hazır buraya gelmişim, sen benim karşımda oturmaya devam et. Bakalım ben yapabiliyor muyum? Hakikaten çok kolay yaptım. Tabii burada benim telefonun arkasında yeni cins kimlikleri okuyan bir özellik var. Ee, yani yeni cins çipli kimlikleri ki artık artık herkesinki öyle. Çipli kimliklerdeki çipleri okuyan e, ya da işte ne bileyim İstanbul Kart vesaire gibi şey çipleri okuyan özellik var. Yeni cins telefonların çoğunda var. İşte son beş yıllık falan telefonlarda var. Daha eski telefonlarda olsa belki prosedür daha farklı olacaktı. Onu kullanarak ben çok kolay oldum. Siz de olabilirsiniz. Para göndermek de kolay. Giriyorsunuz uygulamaya. Nere, nerede, hangi bankadan göndereceksin? Benimkisi diyelim ki Garanti Bankası'ndan. Garanti Bankası'ndan göndereceksen şu I B A N'a gönder diyor. I B A N'ı oradan kopyalıyorsunuz. Açıklamaya da şunu yaz diyor. Onu da oradan kopyalıyorsunuz. Şak diye para gelmiş oluyor. Yani çok kolay her türlü. Ee, ondan sonra da işte e, aldınız. Aldıktan sonra yapmanız gereken önemli bir şey var. Temettüleri de eklemeniz lazım. Temettüyle de e, tekrar hisse almanız lazım. O, onun özelliğini de koymuşlar. Yani bu temettüleri de ben alıp harcamak istemiyorum. Temettüyü de sen ekle diyorsun. Öyle bir özellik de var. Temettüyle de alım yapıyor. Hatta normalde siz yapacak olsanız temettü sizin hesabınıza geçiyor. Siz ondan sonra gidip o parayla alıyorsunuz. Orada öyle de olmuyor. Temettü ödemeniz varsa sanki paranız gelmiş gibi alıyor. Ee, paranız sonra geldiği zaman kendisi oradan alıyor o, o yatırdığı parayı sizin için. Ee, yani çok kolay bir şekilde işliyor. Tavsiyem bu fonlara yatırım yapıyorsanız emeklilik için yatırım yapmanız, uzun vadeli yatırım yapmanız, e, uzun e, yıllar boyu düşünmeniz. Sürekli alım yapabilirsiniz. Düştü, ayda elime para geçti. Ne kadar para geçtiyse o kadarla işte benim param, işte ben baktım ettim işte iki yüz dolar anca, o zaman iki yüz dolarlık al. O şekilde e, S B U S yatırımı yapılabilir. Diğer şeylerin yatırımı da yapılabilir tabii ki ama onlar dediğim gibi küçük şeyler ve de çok da enteresan değil. Yani emekliliğiniz için burada Türkiye'de altınınız olabilir. Çok istiyorsanız, meraklısıysanız Türkiye'den de sukuk alabilirsiniz. Gayrimenkul alabilecek paranız varsa işte Dubai'de alabiliyorsanız iki yüz elli bin dolar vesaire oluyor. Ya da işte Kuzey Kıbrıs'ta alabiliyorsunuz. Daha güzel döviz cinsi kira getirisi elde etmek için yapabilirsiniz. Ama Amerika yatırımı dediğiniz zaman en güzel yol bu. Peki bu vergi kısmı ne olacak diyorsunuz. Şimdi vergi kısmı şöyle.
Bu kaç para aldın, sattın, kaç para kazandın? Bir de bunu da Y üfe'ye göre de e, indirme hesabı var. Bu insanların kafasını karıştırıyor. Buradaki espri de şu. E, sadece dolar arttığı için, enflasyon arttığı için bir kazanç oluşuyorsa onun da mı vergisini vereceğiz deniyor. Dolar arttığı için evet, ama enflasyon üfe, yurt içi üfe e, enflasyonundan oluşan, yani o kadarlık kısmı e, indirebiliyorsunuz. Yani bu gelirin şu kadarı enflasyon nedeniyle oluştu deyip onu indirmek mümkün. Ama bu hesabı siz yapmıyorsunuz. Bu hesabı Midas yapıyor zaten. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Midas yapıyor. Diyor ki senin işte bu işlerden karın bu kadar oldu. Ondan sonra bir defa bence bir serbest muhasebeci, mali müşavirle çalışın. Bir defa adama bir para verin. Gelir vergisi beyannamesi düzenletin. Ona deyin ki ben, bana Midas bu kağıdı verdi. E bu kadarmış benim alım satımdan karım. Ondan sonra o size diyecek ki belki sağlık sigortan var mı? Okula giden çocuğun var mı? Onun masrafı var mı? Sağlık sigortan okula giden çocuğundan başka, mesela sen bir hastaneye gittin, bir şeyler yaptın mı? Bir röntgen falan çektirip bir para ödedin mi? Onun bir faturası var mı sende? Onların da bir kısmı indirilebiliyor belirli oranlarda. Bunları öğrenmek amacıyla gidin. Zaten bir e, kira geliriniz falan varsa böyle bir şeyler daha karışacağı için git, gidip bir muhasebeciyle çalışmanızda fayda var. Senede bir defa gelir vergisi beyannamesi veriliyor. Mart ayında beyan edilip iki taksitte ödeniyor. Mart'ta ve Temmuz'da ee, ve de bazı bankalar üç taksitte yapabiliyor gelir vergisi e, gelir vergisinin taksitlerini. Yani birinci taksiti üç taksitte, ikinci taksitte üç taksitte ödeyebiliyorsunuz. Şöyle de bir şey önereyim. Uzun vadeli düşünüyoruz, emeklilik için düşünüyoruz e, ve vergiden de böyle e, vergi de çok çıkacak diye mesela e, tedirgin oluyorsak o zaman şöyle yapıyoruz. Bir kar oluştu diyelim ki bu, bu yıl içerisinde. Bir kardayız biz ama daha satmış değiliz. Ertesi sene oldu. Diyelim ki iki bin yirmi altı oldu ve biz kardayız. Ocak ayındayız. Ocak ayında satıyorsunuz. Sonra tekrar alıyorsunuz gene. Sattınız, aldınız, bir komisyon ödediniz sadece. O kadar fazla bir şey değil o da. Sonra daha önceden de almıştınız, belki her ay alıyordunuz. Orada sattınız. Karı realize ettiniz siz Ocak ayında kârdaysanız.
Ondan sonra, bundan sonra satmıyorsunuz. Çünkü uzun vadeli düşünüyorsunuz ya, çok önemli bir şey oldu. Dünya işte bilmem ne batıyor falan deniyor. Biz de uyardık. O zaman satıyorsunuz. O zaman vergisini falan düşünmek diye bir şey yok. O zaman zarar etmemek amaç. Ama uzun vadeli tutmak için Ocak'ta satıyorsunuz. O Ocak'ta oluşan karınız ertesi sene Mart ayında beyan ediliyor ve ilk kısmı ödeniyor. Bu kadar enflasyonun yüksek olduğu bir ülkede size zaten ilk yarısı için on beş, ikinci kısmı için de on sekiz ay süre verilmiş. Yani on beş ile on sekiz işte ortalamasını alsanız on yedi buçuk falan ediyor. Ee, işte on altı buçuk şey yapıyor yani. Yani demek istediğim bu kadar aylık enflasyon sizin için çalışıyor. Bir de hem yani bir enflasyon indirimi Y Ü F yapıyorsunuz. O belki sizi tatmin etmiyor. Çünkü gerçekte o kadar enflasyon değil, daha fazla var diyorsunuz ama ilk taksidi on beş ay sonra, diğer taksidi on sekiz ay sonra ödüyorsunuz yani böyle. O yüzden, o yüzden böyle kafanızda bu kadar büyütmeyin bu vergi işini. Dediğim gibi bir defa gidin bir muhasebeciyle çalışın, doğrusunu öğrenin. Sağdan soldan bir adam bir video yapmış, bir şey, bir kağıt bir şey yazmış falan. Bunları bırakın. Bize uygulamalı gösterilsin, bize video yapılsın. Bak yanlış bu işler. Bilen adama git, bir kere doldurt, kendin de öğren. Ondan sonra istersen kendin yap. Ya da gene git gene adama yaptır. Çok az param var, kendim yapmak istiyorum. O zaman o adama bir kere yaptır, öğren, sor. Bir daha kendin yap. Bu şekilde yani. Umarım faydalı olmuştur. Emekliliğinizde rahat etmeniz için düşünün bunları. Çünkü mevcut emeklilik sistemiyle sefil olacağınız garanti. Bireysel emeklilik sistemine yatırdığınız paralarla da çok fazla bir şey olacağını düşünmüyor, düşünmüyorum. Yani borsa son beş senedir iyi performans gösterdiği için, o da işte iki bin yirmi iki yirmi dört arasındaki o iki sene çok iyi olduğu için hep öyle olacak zannediliyor. Öyle de bir şey yok. Başka da bir imkan kalmıyor. Altın var. Altın zaten herkes gidip alabilir. Birkaç cumhuriyet kasaya koyabilir ya da bankadan gram altın alabilir. Gayrimenkul herkes parası varsa tabii ki yapabilir. Ama diğer dünya değişiyor. Teknoloji şirketleri bir şeyler. Onlar için adres Amerika. Bugünlük de bu kadar.